Rönesans bir şüpheyle başladı ama bu şüphe inanca karşı değildi. Bilginin nasıl üretildiğine karşıydı. Orta Çağ'da Avrupa'da bilgi kaotik değildi. Aksine son derece düzenliydi. Bu düzenin adı ise skolastik düşünceydi. Skolastik düşünce aklı dışlayan bir sistem değildi. Tam tersine aklı kontrollü kullanan bir sistemdi. Temeli şuydu: Tanrı mutlak doğrudur, kutsal metinler yanılmazdır, antik otoriteler, özellikle Aristoteles ve Aziz Augustinus gibi kişiler güvenilirdir. Ama kritik bir şart vardı. Bu otoriteler sorgulanamazdı. Skolastik düşüncenin yönteminin adı disputatio'ydu. Yani sistemli tartışma. Mesela bir konu seçilirdi. Evren ezeli midir yoksa yaratılmış mıdır? Önce evet diyenler konuşurdu, sonra hayır diyenler. Argümanlar mantıkla kurulurdu. Ama en sonunda biri ayağa kalkardı ve şöyle derdi: Tamam böyle ama Aristoteles'e göre ya da Aziz Augustinus'a göre şöyle şöyle olurdu. Ve tartışma biterdi. Çünkü disputatio sonucu baştan belli bir oyundu. Basit bir örnekle anlatırsak bir grup öğrenci düşünelim. Öğretmen diyor ki insan kalbi vücudun merkezidir. Bir öğrenci soruyor. Peki beyin hasar gördüğünde neden kişilik değişiyor? Cevap şu oluyor. Çünkü kutsal metinlerde kalp merkezdir. Yani soru sorulabiliyor ama cevap değişemiyor. Bu yüzden skolastik düşünce tutarlıydı, mantıklıydı ama üretken değildi. Yeni bir bilgi üretemiyordu. Var olan bilgiyi ise anca dalkavuk insanların sistemleri üzerine düzenleyebiliyordu. Yüzyıllarca bu sistem bu şekilde ilerledi. Ama 14. yüzyılda sistem krize girmeye başladı. Önce kilisenin otoritesi sarsıldı. Papalar Roma'dan Avignon'a taşındı. Sonra aynı anda iki papa derken üç papa çıktı ortaya. Avrupa şunu gördü. Tanrı adına konuşanlar bile uzlaşamıyor. Bu sırada John Wycliffe, kilise zengin olmamalı dedi. İncil halkın dilinde olmalı dedi. Tabii bunların hiçbiri yüce amaçlar gibi sebeplerle olmadı. Jan Hus bu fikirleri de savundu ama yakıldı. Bu isimler sistemi yıkamadı belki ama çok önemli bir şey yaptılar. Otorite eleştirilebilir fikrini başlattılar. Ve sonra kara veba geldi. 1347'den sonra Avrupa'nın yaklaşık üçte biri öldü. Rahipler öldü, bilginler öldü, manastırlar boşaldı. Skolastik sistem çalışıyordu ama mantıklı açıklamalar üretmesine rağmen hiçbir işe yaramıyordu.
Hastalığın sonucu olarak bu bir günahtı. Ama herkes ölüyordu. İyiler de, kötüler de. İşte burada insanlar şunu fark etti. Mantık doğru olabilir ama öncüller yanlışsa sonuç da yanlıştır. Bu dal kavukluğa bir örnek vermek gerekirse, örneğin Orta Çağ Avrupa'sında epilepsi nöbetleri şeytanın vücudu ele geçirmesi olarak adlandırılıyordu kilise tarafından. Ve çözüm ise korkunçtu. İnsanın kafatasına bir delik açmak. Ve bu delik sayesinde şeytan vücudu terk edip gidecekti. İşte böyle saçmalıklar adeta epistemolojik bir kırılmaydı. Ve bu kırılma en hızlı İtalya'da hissedildi. Çünkü İtalya sadece bir inanç coğrafyası değildi. Bir ticaret ve temas coğrafyasıydı. Venedik, Ceneviz ve Floransa. Doğu ile Batı arasında bir köprüydü adeta. İslam dünyasıyla sürekli temasları vardı. Oradan gelen bilgiler şunları gösteriyordu. Matematik başka türlü de yapılabiliyordu. Tıp gözleme de dayanabiliyordu. Astronomi hesaplanabiliyordu. İlginç. Bu bilgiler skolastik sistemle tam uyumlu değildi. Bir de üstüne şu vardı ki İtalyanlar antik dünyanın üstünde yaşıyordu. Roma kalıntıları her yerdeydi. Kemerler hala ayaktaydı ve sapasağlamlardı. Yollar hala kullanılabiliyordu. Kilise bu geçmişi ise putperestler diyerek reddediyordu. Ama ne hikmetse bu putperestler Orta Çağ Avrupa'sından daha da gelişmişti. Bu çelişki çok tehlikeliydi ve 1453'te kırılma hızlandı. İstanbul fethedildi, Bizans çöktü. Böylece Bizanslı bilginler batıya kaçtı. Yanlarında para yoktu belki ama orijinal metinler vardı. Avrupa ilk kez Aristoteles'i Arap yorumlarından değil, Yunanca aslından okumaya başladı. Ve fark şuydu, metinler kilisenin anlattığı gibi değildi. Bu noktada disputatio işe yaramaz hale geldi. Çünkü artık otoriteler çoğalmıştı. Metinler çelişiyordu, gözlem metni yalanlayabiliyordu. Skolastik düşünce çökmeye başladı. Yerine yeni bir yöntem geldi. Karşılaştırma, gözlem, metne dönüş. İşte buna hümanizm dendi. Bu yüzden Rönesans bir sanat patlaması değildir. Bir din karşıtlığı hiç değildir. Bir yöntem değişimidir. Bilginin kaynağı değişti. Ve bu değişim geri döndürülemedi. Ve dünya bir daha asla eskisi gibi olmadı. Buraya kadar gelip beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.